İstiklal Marşı Korkma sönmez bu şafaklarda düzen al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak, O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimdir bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımı sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğnen aşırım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Garbına takını sarmış çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları umuratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yer Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şu feda. Canı, cananı bütün varma alsın da vida. Etmesin tek vatanından beni. Dünyada düda, ruhumun senden ilahi Şudur ancak emeli Demesin mabedimin göğsüne namahremeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım başım. Fış karar ruhu mücerret gibi yerden maaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi. Ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok. Irkıma yok İzmihlal hür yaşamış. Bayrağımın hürriyet hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.